Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene avcılıkla ilgili bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu videomuzda sizlere özellikle bahsetmek istediğim şey. Mesela seneler önce, yani bundan birkaç sene önce pek çok avcının ağzında duyardık. Mesela bu Türkiye Atıcılar ve Avcılar Federasyonu kardeşim ne işe yarıyor diye. Sadece atıcıların problemlerini mi çözmeye yarıyor? Peki avcıların problemlerini niye çözmez diye. Şimdi gerçekten bu federasyon da aslında bir çatı kuruluştur. Ama gerçekten avcılık dediğiniz andan itibaren mesela bu federasyonun avcılarla, avcılıkla herhangi bir çalışması olmaz. Avcılara da zaten bir faydası olmaz. Şimdi özellikle bakın başka bir şey daha. Atıcıların pek çoğu bakın, atıcıların pek çoğu özellikle avcılara da iyi gözle bakmaz. Yani avcılıktan hoşlanmaz. Şimdi pek çok avcı da der ki madem ki böyle kardeşim bu insanlar, peki o zaman niye bizimle aynı federasyon çatısı altındalar diye. Şimdi bu iş böyleyse denir ki şimdi bakın gayet haklı bir serzeniştir bu. O zaman denir ki mesela Türkiye Atıcı Federasyonu ile Türkiye Avcı Federasyonu kardeşim ayrılsın diye. Çünkü avcıya iyi gözle bakmayan, avcıyı kabul etmeyen bakın kimseleri biz federasyonumuzda istemeyiz diye. Avcılar Avcı Federasyonu'nda, atıcılar da Atıcılar Federasyonu'nda temsil edilsin diye. Şimdi bakın gerçekten çok haklı bir serzeniştir bu. Ve ayrıca bir de bir şey daha var. Şimdi iş atıcılık yarışmaları, müsabakaları, tertipleri, bu takımların seçimi, bunlar gibi şeyler söz konusu olduğu zaman esasında hani ne kadar başarı ve liyakate hani atıcılık takımları hani bakılarak seçiliyor. Hani o artık bizim konumuz değil fakat bu teşkillerden hani en azından hani bizim bilgilendiğimiz kadarıyla biz diyoruz ki artık hani gerçekten iki federasyon pekala birbirinden ayrılabilir. Ayrıca bu atıcılık yarışmalarına katılmalar, şimdi takım teşkilleri, bunların hepsi aynı zamanda mesela tüm ülke geneline de esasında yayılabilmelidir. Mesela atıcılar pekala kendi takımlarını kurarken avcılar da gene kendi takımlarını kurabilmelidir. Hatta ve hatta her Türk vatandaşı bu yarışmalara katılabilmeli, bu takımlara girebilmelidir diye. Çünkü bazen özellikle hani bilgilenirken bir sulta yapısı da özellikle pekala hani duyuluyor. Anlatabiliyor muyum? Bakınız bunlar da hoş şeyler değil.
Şimdi gerçekten avcılığın temsili. Arkadaşlar bakınız, adı üstünde bu kuruluş bir çatı kuruluştur. Bir çatı kuruluş olarak özellikle beklentileri yerine getirmelidir. Kaldı ki avcılar. Aynı zamanda bir de her zaman söylediğimiz bir şeydir bu. Türkiye'nin avcıları bakın, ülkesinin askerinden ve polisinden sonra gelen en profesyonel aynı zamanda silahlı gruptur. Bu anlamda zaten legal milis kuvveti olarak devlet tarafından tanınmalıdır. Zaten avcılar bu anlamda aynı zamanda ülkemizde özellikle sahip çıkılması gereken ayrıca da bir halk kesimidir. Şimdi atıcılar tamam, atıcı, atıcı, atıcı tamam eyvallah da avcı devamlı olarak atıştadır, devamlı avdadır. Esasında avcı da gene atıcılıkta çok iyidir. Pekala, avcı federasyonları da gene kendi takımlarını kurabilir. Ülke çapında rekabet arttırılabilir. Başarı da ister istemez arttırılabilir. Ve eğer ki hani duyduklarımız en azından doğruysa bakın, bu takımların seçilmeleri falan her neyse artık belli grupların tekelinden de aynı zamanda çıkartılabilmelidir. Aksi takdirde çünkü bakın yani bu tespitleri hep düzgün düzgün yapabilmemiz lazım. Aksi takdirde olayı aslında rekabete açamayacağız ve dahası rekabet ortamını, yarışmayı ve başarıyı ülke geneline aynı zamanda yayamayacağız. Anlatabiliyor muyum? Bakınız her durumda bazı yanlışlıklar vardır. Hani ülkemizin bir silah üreticisi, sanayi devinin mesela başkanlık dönemini de biliriz. Valla açıkçası arkadaşlar bu kurumlar gene Türk avcısına karşı herhangi bir hani faydası olmamıştır. Bunlar zaten sadece kendi işlerini yürütmüşlerdir. Bakıyorsunuz makı, kakı, takı, gakı, gakı, guku hepsi arkadaşlar, hepsi de avcılık dediğiniz andan itibaren hop aman bir duralım şimdi deyip ardından ne olur? Ondan sonra avcıyı gene ortada bırakma stratejisini gene sergilemekteler. Şimdi bu anlamda Türkiye Avcı Federasyonu ve Türkiye Atıcı Federasyonu, yani illaki gerçekten bu çatı kurum avcıya sahip çıkmayacaksa artık ayrılmalı ve ardından atıcılar kendi kurumlarında, avcılar kendi kurumlarında temsil edilmelidir. Kaldı ki yeterince federasyonumuz var. Ondan sonra konfederasyonumuz var. Varoğlu var arkadaşlar. Yani avcıların bu anlamda esasında altyapıları da iyidir. Eleman sayıları da yüksektir ve çok nitelikli atıcılarımız mevcuttur. Esasında Avcı federasyonlarının ve konfederasyonunun desteği söz konusu olduğu zaman özellikle Türkiye'nin avcıları da gene bakın bu atıcılık müsabakaları ve başarıları konusunda son derece iddialı olacaktır. Bu anlamda kesinlikle kimse bu olayı küçümsememelidir. Anlatabiliyor muyum? Yani avcılarımızın bakın bunun da gene hani farkında olmalı. Esasında derneklerimiz, federasyonlar, konfederasyonlar bunun da farkında olmalı. En azından bu imkana da gene avcılarımızı kavuşturmalıdır. Çünkü dostlar gerçekten avcılıkla ilgili sorunları çözmekle yetkilendirilmiş ve yetkilendirilmiş olması gereken kurumların hiçbirisi esasında avcılıkla ilgili hani sorunları çözmeye çalışmıyor. Özellikle konfederasyon üzerine çok fazla yük binmiş. Bazı gene federasyonlarımız da gene gayet güzel bir biçimde hani çabalar sarf ediyorlar. Özellikle mecliste bazı randevular alıyorlar, grup başkan vekilleriyle görüşmeye çalışıyorlar falan derken ama eninde sonunda bu insanlar da hani insandır. Eninde sonunda artık yoruluyorlar. Hani kişilerin ellerinin, imkanlarının genişletilmesi lazım. Yeni imkanlar yaratılması lazım ve ardından haklı sesimizin gerçekten her şekilde duyurulması lazım. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani avcılığımızla ilgili problemler gerçekten çok fazladır ama derdimiz çoktur. Derdimizi sahiplenen ne yazık ki yoktur. Ve gerçekten de ülkede aynı zamanda son derece büyük de bir kadroyuz. Bu kadronun ayrıca varlığını gerektiği gibi değerlendiren de yoktur. Ve dahası gerçekten Türkiye'nin avcıları atıcılardan farklıdır. Bakın Türkiye'nin atıcıları sadece atıcıları değil, silah severler ve dünyanın neresinde olsun atıcılar avcıları kadar vatanlarına sahip ne yazık ki hani çıkmışlıkları pek de görülmez. Neden sanıyorsunuz? Çünkü avcılar aynı zamanda her zaman için devletin bir işaretiyle harekete hazır güçtür. Ama silah severler öyle değildir. Pek çoğu zaten bireysel silahlanmacıdır. Bireysel silahlanmacıların da tek derdi aslında evinin güvenliğini sağlamak. Bu amaçla ekseriyetle tabancayla donanmaktır. Zaten hani avcılar kadar harekete geçmeye de müsait değildirler. Avcılar özellikle kurulmuş büyük avcı grupları vardır. Senelerce ava gitmiş, özellikle hareketli hedefi avlayabilmek bakın başarısıyla çok müstesna bir yerdedir. Ayrıca avcılar. Bu anlamda Avcılara zaten her durumda sahip çıkılması gereklidir. Avcıların çok büyük bir kısmı devletin eğer bir gün ihtiyaç duyması eğer gerçekleşirse harekete geçecektir. Oysa ülkedeki silahlı kesimlerin büyük bir kısmı aynı refleksi esasında aynı ölçüde göstermeyecektir. Bu dünyanın her yerinde özellikle avcıların sahip olduğu eşsiz bir reflekstir. Ama avcılar aynı zamanda sadece arazi hakimiyeti değil, hareketli hedef başarısı değil, atıcılık becerisinde de gene son derece ileridirler ve gerçekten son derece iddialı atıcılarımız esasında çıkmakta görmekteyiz. Ama ne yazık ki bu kimseler de değerlendirilmemektedir. Bu anlamda dostlar, Türkiye Atıcı ve Avcı Federasyonu bakın ya bütün mensuplarına sahip çıkmalıdır ya da avcılar artık kendi çatı kurumlarıyla kendi göbeğini kendi kesmelidir. Ve dahası özellikle konfederasyona tekrar söylüyorum bu videolarda hep maddi olarak elini güçlendirebilmek gerekiyor. Bu anlamda özellikle pul satışlarından falan konfederasyona özellikle pay ayrılması da gereklidir. Çünkü derneklerin avcılığa katkısı ne yazık ki beklediğimiz ölçüde gerçekleşemiyor. İşte bu nedenle çatı kurumu çok güçlendirmemiz gerekiyor. Zaten o ölçüde derneklere yüklenmenin de bir alemi yoktur. Federasyonlar da gerçekten hani çok yararlı olmaya çalışıyor çok zaman, fakat özellikle bir çatı kurumu bile olsa fevkalade güçlendirilmesi gerekiyor ve o da haliyle konfederasyondur. Ama ayrıca pekala bu müsabakalar falan derken tabii ki ayrıca bir Türkiye Avcılar Federasyonu, bakın böyle bir çatı kuruma da esasında ihtiyacımız olduğunu hani şöyle bir vicdanımıza koyarsak aslında dostlar lazımdır. Bu anlamda gerçekten esasında Türkiye Atıcılar ve Avcılar Federasyonu'na bakın avcılığın problemlerini çözmek anlamında pek çok esasında görev düşmektedir. Geçmişte bunlar yerine getirilmemiştir ama artık bu sessizlik hani gerçekten bitmeli. Çünkü atıcılar, özellikle avcıları bakın zaten kabul etmemekte. Hatta ve hatta atıcı olan Pek çok avcı hatta ve hatta avcılığı bırakmış, avcı olduğunu dile bile getirememektedir. Öyle atıcılar da vardır. Anlatabiliyor muyum? Bakın bunlar gerçekten çok ayıplı yaklaşımlardır ve eğer gerçekten atıcılık müessesesi bu şekilde devam ettirecekse bu işi, gerçekten avcıların kendi göbeklerini kesmesi gerçekten artık ihtiyaçtır. Çünkü avcıyı, avcılık müessesesini içinde kabul etmeyen bir Türkiye Atıcılar ve Avcılar Federasyonu avcının zaten içinde olmaması gereken bir federasyondur. Şimdi hem atıcı hem avcıysa kişiler ne olacak? Bakın bizler atıcılığa karşı değiliz. Bizler atıcılığa karşı değiliz ve atıcıları arasında istemeyen insanlar da değiliz. Onları da destekliyoruz. İcabında milli bir meseledir. Atasporumuzdur. Atalarımızdan gelen mirastır. Hepimiz kardeşiz. Ama buna karşılık atıcı eğer avcıya aynı gözle bakmıyorsa bizden değildir. Bu da bir gerçektir. Şimdi hem avcı hem atıcıysa bir kişi, şimdi pekala Türkiye Atıcı Federasyonu'nun üyesi de olabilir. Şimdi Türkiye Avcı Federasyonu'nun üyesi de olabilir. Bizim açımızdan sakınca yoktur. Zaten Atıcı Federasyonu açısından da sakınca olmamalıdır. Zaten atıcıların esasında yaptığı şeyler konusunda sportif anlamda bizim açımızdan bir sorun yoktur ki. Bizim öyle bir problemimiz yok. Problem hep atıcılarda ve Atıcı Federasyonu'nda. Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'nin avcılarının temsil edilmediği o federasyonda. Bu anlamda Türkiye Avcı Federasyonu'nun içerisinde gerçekten avcıyı içinde kabul etmeyen veya avcılığı kabul etmeyen atıcılar olmaması normaldir. Bizim bu kimseleri istemeyecek olmamız da normaldir. Ama avcılarda aynı red yoktur. Bu anlamda pekala hem avcı hem atıcıysa Atıcı Federasyonu'na üye olabilir. Ha istemezlerse üye olmasınlar. Sıkıntı yok. Avcılar kendi göbeklerini kendileri keserler. O atıcılar bizim aramızdan da yürüyebilirler. İcabında gerçekten bu atış takımlarının teşkilinde hani bahsedilen bazı şeyler söz konusuysa pekala o dümenlerin içine girmeden de yürüyebilirler. En azından rekabet şansları olur. O belli bir cendereğin içine girmeden. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda gerçekten Türkiye Atıcı ve Avcı Federasyonu artık tüm üyelerine Bakın, gerekli faydayı sağlayabilmeli. Bu amaçla gerekli desteği muhakkak vermelidir. Çünkü olan bazı şeyler çok yanlıştır ve bunlar gerçekten ayıptır. Türkiye'nin avcısı sahipsiz bırakılamaz. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda özellikle gene avcılarımızın hani dünya görüşünde hani ortaya bunu da bir koymak istedim. Birkaç sene öncesine kadar çok yoğun bir şekilde bahsedilen bir konuydu. Sonrasında bahsedilmez oldu. Bir kez daha bahsetmek istedim. Gerçekten bakınız dostlar, bu mesele çok önemlidir. Çatı kurumlardan gerekli hani faydayı, yararı, katkıyı göremiyoruz. Bu anlamda yaptığım bu videonun herkese faydalı olmasını umuyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.